Son dönemde benzerini görmediğimiz bir rüzgarla sinema gündemini esir alan One Battle After Another'ı izledik. Gençliğinde French 75 isimli büyük bir devrimci grubun önde gelenlerinden olan bir adam, kızını koruma uğruna yıllar sonra kendini yeniden iktidara ve faşizme karşı mücadelenin içinde buluyor. DiCaprio'yu anlatısının merkezinde konumlandıran film, karşısına diktiği Sean Penn'le yakın dönem sinemanın en ikonik kötü adamlarından birini yaratıyor. Henüz ilk dakikasında seyirciye attığı aksiyonun yarattığı kıvılcım filmin son anına kadar harlanmaya devam ediyor. Ancak film dışarıdan her ne kadar dolu dolu aksiyon gibi gözükse de hem duygusal hem de mizahi yönü de bir o kadar güçlü. Hatta filmle alakalı bir yorum vardı. Babalıktan devrime küçük büyük tüm savaşların filmi diye. Filmle alakalı yapılan en doğru yorumlardan biri bu olabilir. Öte yandan herkes filmle alakalı diğer yorumlarında ne kadar doğru ve ölçülü olduğunu merak ediyor. Çağımızın en büyük sinemacılarından biri belki jenerasyonunun en iyi oyuncusuyla bir arada ve ortada 2000 öncesi dönemin klasiklerini andıran çok büyük bir film var. O yüzden bu film özelinde yorumların herhangi bir PR amacı güdülerek değil, biraz daha politik sebeplerle alevlenmiş olması muhtemel. Çünkü ana akım sinemanın anlatı olarak giderek küçülmeye ve sığlaşmaya başladığı bir dönemde politik açıdan keskin ve duracağı yeri çok iyi seçen bir filmden bahsediyoruz. Paul Thomas Anderson yıllardır her yanımızı esir alan figürlerin, aşırı düşüncelerin ve toplumsal ezberlerin resmedildiği bir dünya yaratıyor. Tam olarak hangi zamanda ve nerede geçtiğini idrak edemediğimiz bu dünya, hepimizin içinde bulunduğu hayatlara birçok açıdan çok benziyor. Yönetmen, Amerika'nın popülist rüzgarıyla körüklenen bu düşmancıl iklimde azınlık olmanın, baba olmanın ve birey olmanın ne olduğuna bakıyor. Gücünü ve inancını yitirmiş kaçak bir devrimci üzerinden böyle bir dönemde çocuk sahibi olmanın bile kaybedilen bazı kökleri geri kazanmadan pek mümkün olamayacağını gösteriyor. Ancak bunu büyük bir kahramanlık veya kurtarıcılık gibi yansıtmıyor. Aksine yer yer absürtleşerek ve karakterlerini karikatürize ederek kendiyle alay etmeyi de unutmuyor.
And the question is, what time is it?
One Battle After Another, türler arası manevralarıyla sinemada yaşayabileceğiniz duyguların birçoğunu size yaşatan bir 162 dakika. Ama bu süre gözünüzü hiç korkutmasın. Çünkü hissetmiyorsunuz bile. Son olarak Phantom Thread'le yine bir Anderson filminde gönlümüzü çalan Jonny Greenwood besteleri bu kez tamamıyla farklı bir anlatıda yine ruhumuzu okşuyor. DiCaprio ve Sean Penn'in yarattığı yüksek tansiyonda Benicio del Toro'nun karakteriyle nefes alıyor ve Chase Infiniti gibi bir yetenekle tanışıyoruz. Görsel dünyanın ve ses tasarımının coşkusuna kapılırken gülüyor, duygulanıyor, heyecanlanıyor, korkuyor ve umutlanıyoruz. Ödül sezonunda birçok kategoride rekabetin muhtemelen en önlerinde konumlanacak One Battle After Another, ülkemizde Savaş Üstüne Savaş ismiyle 3 Ekim'de vizyona giriyor.
Yönetmenin bu en yüksek bütçeli filminin IMAX'e uygun formatta çekildiğini belirtelim. O yüzden mümkün olabilecek en iyi şartlarda izlemeniz filmden alacağınız keyfi de arttıracaktır. Son olarak az önce de konuştuğumuz gibi modern sinemada artık neredeyse kaybolmuş denecek ölçekte büyük ve sinema sevgisiyle bezeli bir filmle karşı karşıyayız. Bu yüzden filme yüklenen misyon bir anda ekstrem bir noktaya ulaştı. Filmin bunun altında ezilmemesi için oluşan bu kontrolsüz rüzgara çok kapılmadan ve beklentilerinizi gereksiz yere çok fazla yükseltmeden kendi bakış açınızla izlemenizi tavsiye ediyoruz. Herkese şimdiden iyi seyirler diyelim. Filmi izleyenlerin yorumlarını bekleriz. Videoyu beğenip Sinemori'ye abone olursanız da çok seviniriz.
Hey, thank you, Sensei. Thank you, Sensei. Thank you. God damn it! Viva la revolution!